Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki hafta Sirius etkili Yengeç Burcu'nda bir yeni ay yaşamıştık. Tabii ki etkileri bu haftada hissediliyor olacak. Ama bu hafta önemli bir gezegen transitimiz var ki Venüs. İyicil etkilerde, benefik etkilerde olan Venüs Aslan Burcu'na geçiş yapacak. Venüs aşkı, sevgiyi, ilişkileri, flörtü, daha çok estetiği, sanatı, kazancı, keyfi, huzuru, mutluluğu, görsel sanatları, sanatçıları, yatırımları, havadan gelen, bize keyif veren paraları, kazançları da ifade eder. Yani bizi mutlu eden bir gezegendir, iyicil etkilerde bir gezegendir ve Aslan Burcu'na geçişiyle birlikte ki 11 Temmuz'da geçiş yapacak, burcunuza nasıl etkiler getirecek, neler yaşanabilir, neler değişecek yaşamımızda bunlardan detaylı bir şekilde bahsetmeye çalışacağım sizlere. Evet, bu hafta içerisinde Merkür Kuzey Ay düğümüyle üçgen açıda olacak. İyicil bir etkidir. Kadersel olarak atacağımız imzalar ya da iletişimler anlamında olumlu etkiler getirecektir. Venüs Aslan Burcu'na geçer geçmez bir derecedeyken Plüton ile karşıt açıda olacak. Fiziki, bedenen, ruhen veya işlerimizde, özel hayatımızda değişimlere zorlayacak. Çünkü Plüton aynı zamanda retro durumda. Bu haftayı gün bazında tek tek gün gün paylaşmak istemiyorum. Aslında en önemli etki Venüs'ün Aslan Burcu'na geçişiyle birlikte bu haftadan itibaren önemli etkiler, önemli değişimler yaşanacak hayatlarımızda. Bundan bahsetmek istiyorum. Evet, Aslan Burcu'na geçişiyle birlikte Aslan Burcu zaten kozmetiği, giyimi, güzelleşmeyi, asaleti, liderliği, özgürlüğü ifade eder, gücü ifade eder. Burada Venüs de güzelleşmeyi ifade ettiği için, estetiği, sanatı ifade ettiği için etkisini güçlü bir şekilde yansıtacaktır bize. Eğer estetik yaptıracaksak, bakım, herhangi bir güzelleşmek adına etki yaptıracaksak burada güçlü enerjiler, eğer haritamızda, bireysel haritalarımızda olumsuz etki yoksa güçlü bir şekilde etkisini gösterecektir. En iyi sonucu alabileceğiz. Diğer yandan kazanç ve yatırımlarla ilgili yine bireysel haritalarımızda engelleyecek bir durum yoksa güçlü yatırımlardan kazançlar elde edebiliriz. Diğer yandan sanatla ilgili veya hobilerle ilgili bir durumumuz varsa da kazanç getirecek veya bu konuda lider olmamızı, öncü olmamızı sağlayacak güzel başarılara da imza atabileceğimizi gösteriyor. Tabii ki her burç için ayrı ayrı konularda etki gösterecek. Bu haftadan itibaren Venüs'ün Aslan Burcu'na geçişiyle ilgili etkiler neler olacak, bunlardan bahsedeceğim.
Burcunuza ait detaylara geçmeden önce de küçük bir hatırlatmam olacak. Kanalıma ve bana destek olmak isterseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim işaretini açmayı unutmayın lütfen. Şimdiden tüm destekleriniz için teşekkür ediyorum. Ayrıca doğum haritanızın tüm detaylarını öğrenmek, yaşamdaki zorluklarınız, ilerleyeceğiniz konular ya da tıkanıklık oluşacak konularda neler yaparak kurtulabilirsiniz? Tüm bunları öğrenmek ve danışmanlık almak, doğum haritanızı öğrenmek isterseniz bana Instagram'dan, DM'den veya WhatsApp numaramdan kolaylıkla ulaşıp bilgi alabilirsiniz. Ayrıca danışmanlıklarımıza gösterdiğiniz yoğun ilgi ve takdir dolu mesajlarınıza da ayrıca buradan sonsuz teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız. Evet, hemen 8-14 Temmuz haftasında burcunuzun alacağı etkilere geçmek istiyorum. Evet, bu hafta 11 Temmuz'da Venüs Aslan Burcu'na geçişiyle birlikte neler yaşayacaksınız? Hemen detaylara bir bakalım. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, evet 11 Temmuz'dan itibaren Venüs Aslan Burcu'na geçişiyle birlikte siz sevgili ikizler burçları içinde 3. ev alanlarınızda artık Venüs yerleşmiş olacak. 3. ev dediğimiz alanlar sizler için yakın çevrenizde görüştüğünüz akrabalarınız, yakın akrabalarınız, teyze, hala, kuzen, yeğen, amca, dayı, yakın akrabalıklarla birlikte akraba gibi gördüğünüz dostluklar, arkadaşlıklar, komşuluklar da olabilir. Bu kişilerle ilgili sorunlar, problemler, engeller yaşadıysanız Venüs'ün iyicil ve ılımlı etkisiyle birlikte bu konularda daha ılımlı ve olumlu etkiler yaşamaya başlarsınız. Küslükler düzelebilir ya da aradaki sorunlar, anlaşmazlıklar artık bu dönemden itibaren çözülecek diyebiliriz. Kardeşlerle ilgili ama miras ama başka konular, belki pürüzler var, sürtüşmeler var ya da uzakta görüşemiyorsunuz, özlediniz, gurbette. İşte bunun gibi konularda bir anda aradığını duyabilirsiniz ya da o küslüğün, kırgınlığın bittiğini duyabilirsiniz. Daha ılımlı, olumlu enerjileri getirecektir. Diğer yandan iletişim demektir 3. ev. Her türlü iletişim kopukluğu yaşadığınız kişiler, bunlar yine dediğim gibi yakın çevreniz olabilir ya da kendiniz ile ilgili kendinize anlatamadığınız bir iletişim problemi yaşadığınız, karşı tarafa durumumu, duygularımı anlatamıyorum, tıkanıklık yaşıyorum, bir türlü beni anlamıyorlar dediğiniz durumlarda bu konularda artık daha rahat ve daha pozitif etkiler getirecektir. Yine 3. ev eğitimi anlatır, bir konuda bilgi almayı anlatır.
Birisinden bir bilgi bekliyorsunuz ama alamıyorsanız ya da eğitimle ilgili sorunlar yaşıyorsanız, istediğiniz okula yazılamıyor ya da istediğiniz eğitimi alamıyor ya da istediğiniz kursa gittiniz ama başarılı olamadıysanız, işte tekrar bir fırsat, tekrar belki de buraları düzeltecek, güzelleştirecek imkanlar getirecektir. Araç alımıdır 3. ev. Araç aldınız, hep problemli çıktıysa, hep sorun yaşadıysanız, işte bu dönem hem araç alımı için güzelleştirici etki var, hem de aldığınız sorunlu araç için belki de bakımında daha kolaylık getirecek, daha sorunları çözecek belki de etkiler getirebilir. Üçüncü ev mantık, akıl, farkındalık da demektir. Bu dönemde daha güzel, daha ılımlı, daha sevgi dolu ve karşı tarafı empati yaparak daha çok anlayacağınız, tabii ki bununla birlikte karşı tarafında ılımlı etkilerini alacağınız güzel bir iletişim dönemi de yaşatacaktır. Venüs'ün Aslan Burcu'na geçişiyle bu haftadan itibaren aşkta, ilişkilerde, kazançta, yatırımlarda güçlü etkiler yaşayacağınız bir döneme geçiyorsunuz diyebiliriz. Bireysel haritalarınızda bunu olumsuz yönde etkileyecek durumlar veya gezegen etkileşimleri yoksa güçlü aşklara çekilebilirsiniz ya da ilişkilerde güç savaşları da olabilir olumsuz etkiler varsa, ben sen didişmeleri de olabilir ama Venüs'ün buradaki iyicil etkisiyle birlikte ilişkiler bir üst seviyeye taşınabilir. Belki flört aşamasındaysa evlilik kararları alınabilir ya da daha güçlü karakterde kişiler karşımıza çıkabilir. İlişkilerde daha güçlü etkiler gelebilir. Kazançlarda, yatırımlarda daha güçlü kararlar almamızı sağlayacak durumlar yaşayabiliriz. Ya da bakım, estetik, sanatla ilgili bu haftadan itibaren güzel etkiler yaşayabiliriz. Sorunlu aşklar, sorunlu ilişkiler veya sorunlu işlerde çalışıyorsak, yaşamımızda zorluklar varsa Venüs'ün iyicil, iyileştirici etkisi bu haftadan itibaren üzerinize olsun diyorum. Yüzünüz gülsün, keyifli bir haftaya giriş yapıyoruz. Venüs'ün iyileştiriciliği tüm zorluklarınızı iyileştirsin, düzeltsin, güzellikler getirsin. Yeni bir hafta, yeni videoda tekrar bir araya gelmek dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın.